Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her zaman meşhur yaptığım un kurabiyesini yapacağız. Hem misafirimiz gelecek hem de dedik hem de yeriz akşama doğru. Çayla birlikte güzel olur. Şimdi arkadaşlar burada bizim yağının şey var, margarini var. Bununla birlikte yapacağım.
Evet.
Tabii tereyağıyla gönül yapmak isterdi ama yani
Tereyağı var aslında, kullanabilirdin.
kullanabilirdim ama yani çok pahalı.
Çok pahalı.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu oda sıcaklığında beklettik. Geceden çıkarttık hatta biz bunu.
Aslında biz onu dün akşamdan hemen çıkarttık geceden.
Ben de şu an elime şey olacak diye şey yapıyorum. Bakar mısın?
Evet, yumuşadı.
O kadar yumuşakmış, yumuşamış ki.
Sana kolaylık olsun dedim.
Bakar mısın abla? Bıraktığım anda ne oluyor? Şimdi bunu hemen çöpe atayım elimin altından.
Evet.
Arkadaşlar malzemeleri sayayım. Bir adet margarin, bir çay bardağı sıvı yağımız, üç buçuk su bardağı unumuz, buğday nişastası, pudra şekeri, biraz da koku ve tat versin diye ablam vanilya eklememi istedi. Ben de tamam dedim. Arkadaşlar hemen margarini koyduktan sonra sıvı yağını koydum. Sıvı yağını koyduktan sonra ben dedim ki ölçüleri arkadaşlar göstereyim. Hem de markalarını belki merak edersiniz. Belki aynı malzemeyle yapmak istersiniz diye. Bu sefer tamamen malzemeleri hazırlamadan karşınıza çıktık. Arkadaşlar normal pudra şekeri aslında her türlü oluyor. Ben bunu açayım ablacığım güzelce şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra, sonra hemen ardından bir su bardağı
Pudra şekeri.
pudra şekerini koyacağız. Şu şekilde dur. Heh.
İstersen onu unun üzerine karıştırabilirsin. Ha, hepsini birlikte mi karıştıracaksın?
Şimdi bu sefer hepsini bugün hepsini birlikte yapacağım.
Tamam, nasıl istersen öyle yapabilirsin.
Şimdi bunu da açtık arkadaşlar. Yazganın yine buğday nişastası.
Bir su bardağı da ondan koyacak.
Kesinlikle. Ay bunu kesemedim, dur. Bir su bardağı da hemen bundan koyacağım. Bu arada mısır da koyabilirler abla.
Mısır nişastası.
Aha, mısır nişastası.
Yani olmayanlar mısır nişastası, buğday nişastası kullanabilir.
Şimdi abla bu şekerle e, hemen ay elimde daldırmadan önce keşke şunu da koyaydım. Heh, halledeceğim. Arkadaşlar vanilyayı da koyuyorum hemen.
Tamam.
Hamur kabartma tozu koymuyoruz. Onu annem bana sormuş, kızım içine hamur kabartma tozu koyacak mısın diye ki arkadaşlar koymuyoruz. Şimdi
Onu ben de sormuştum sana sanki.
evet. Şimdi abla bunları güzelce yoğuracağım.
Ben başka bir şey, başka bir şeyle karıştırdım sanırım.
İlk önce içinde pudra şekerin erimesi eriyecek. Ondan sonra ununu koyacağız.
Evet. Tamam.
Şimdi ben bunu şöyle güzelce tereyağısı hem erisin abla içinde kıvamını vereyim.
Kıvamını alsın.
Kıvamını verince görüşelim.
Tamam.
Arkadaşlar şu şekilde içindeki paket yağsını.
Abi. Hı hı. Paket yani zaten yoğurdukça o gidecek abla.
Tamam. Yavaş yavaş ununu ekliyorsun sanırım.
Ondan dolayı çok fazla. Tabii ki.
Kaç su bardağı un demiştik?
Üç buçuk.
Bu evdeki mesela bardak ölçüsüne göre değişebiliyor mu? Mesela büyük bardak olur, küçük.
Bizim normal standart e, hani şu iki yüz milimlik su bardakları var ya, iki yüz milimlik.
Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim ben o bardağı.
Az önce zaten hani koyarken şey yaptım ama bu bardak.
Yine şu şekilde de göstereyim. Şu şekilde.
Aynen öyle. Unumu direkt koyuyorum. Hiç uğraşmayacağım. Elime arkadaşlar hem pratik hem de kolay. Hazır. Şimdi ablacığım çok büyük yapmayacağım. Çok da küçük yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar fazlalığını yanlardan aldım. Yani eşit olsun diye yapıyorum aslında ben bunu. Şuradaki çıkıyor. Şuradaki çıkanı umursamıyorum. Şuradan çıkanı şey yapıyorum, alıyorum. O şekilde.
Şu şekilde yağlı bir kağıt serdik hemen tepsimize arkadaşlar.
Şimdi, şimdi bunları bu şekilde koyacağım. Bu arada bence kakaolu yapmayalım.
Tamam, kakaosuz da olur artık.
Bunu yapalım sadece.
Tamam. Sen o zaman bunu yap.
Tamam.
Bitirmeye yakın ben yine tekrar senin yanına geleyim.
Tamamdır. Yavaş yavaş arkadaşlar bitmek üzere.
Şu şekilde arkadaşlar. Yaptı. Üzerine de desenlerini verecek. Arkasından fırına gidecek.
Evet ama kimi büyük kimi küçük oldu.
Neden?
Kocaman oldu. Niye mi? Arkadaşlar e, kimleri yetsin diye uğraşıyorum. Tepsiye sığsın diye. O yüzden biraz büyüttüm. Bu sefer büyütünce de dedim ki bu kadar niye büyüttüm? Heh.
O zaman sen bitmiş zaten.
Küçükleri alırım, biraz büyütürüm. Arkadaşlar şu an desenini veriyorum. Deseni de bir çatal yardımıyla. İsterseniz kapak yardımıyla da yapabilirsiniz. Hafif bir kakaoyu bandırıp üzerine kapakla da şey yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Hepsini de arkadaşlar getirdim. Şunları mesela bakın büyüttüm, belli zaten. Olsun. Kimileri kibar, kimileri şey.
Şu an fırına gidiyor.
Hadi fırına bakalım.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz şu şekilde pişti. Gülcan'ın ellerine sağlık.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız da kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.